Ya sen de çok şey var tabii konuşacağım.
Bizde hikayemiz var.
Çok hikaye bol.
Böyle en böyle unutamadığın, senin çünkü var öyle neşeli neşeli anlattığın, yurt dışı olsun böyle abi ne patlamıştık o gün ya da ne acayip bir gündü diye Danimarkalar falan var mı öyle bir tane?
Vallahi çıkar biraz.
Hiç anlatmadın şimdiye kadar bir.
Vallahi konuştukça gelir o. Şimdi böyle deyince tabii tabii.
Tamam, o zaman şey yapalım, direkt sorulara girelim.
Sen iyi bir arkadaş mısın? Bana mı soruluyor? Ama benim söylemem çok saçma değil mi?
Niye?
Çok iyi arkadaşım. Baksana ne güzel sana kıyak yaptım be.
Çok güzel arkadaş ya.
Daha ne güzel be fıstık.
Bak Cenk evlenirken ceketini vermiş.
<laughs>
Beni Tarkan'la şey etmiş. Bu çocuk, sen ne biçim insansın ya?
Oo. Ne tatlı herifim ben be, süper.
Çok tatlı ya.
50 liranı alayım.
<laughs>
<laughs> Ver 50 lira.
Kasada ne varsa sana vereceğim.
<laughs> Vallahi bilmiyorum ama şey.
Tamam, tabii ki de ya. Ben söyleyeyim, sen çiçek gibi bir arkadaşsın ya.
Sen söyle. Aa, senin canın, canımsın canım.
Seni tanımış olmak benim için çok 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 güzel.
Aa çok bak duygulanırım, yapma öyle şey.
Vallahi ağlayalım beraber lan.
Ağlıyorum.
26 senemiz birlikte geçti be.
Vallahi sen de çok iyi bir arkadaşsın. İyi ki varız.
Eyvallah.
İyi arkadaş olalım zaten. Manyak mıyız ya?
Zaten evet ya, bu ne saçma soruymuş ya.
3 günlük dünya. Çok güzel soru da şey, sorunun cevabı ben değilim ama arkadaş arkadaşın arkadaşıdır.
Ha iyi. Şey gayet arkadaşın çiçeğidir.
<laughs> Çiçeğidir. <laughs>
En bir çiçek. İyi, çek bakalım çiçek kardeş.
Bir tane daha mı?
<laughs>
Dur hemen mi? Bunun üzerine gitseydik ya, hoşuma gitti bu soru.
Gidelim mi? <laughs>
<laughs> En son ne zaman dans ettin? Nerede olursan ol, duyduğunda dayanamayıp dans ettiğin şarkı.
Böyle şey olabilir ama kimseye söylemeyip gizli gizli çok sevdiğin şarkı da olur ha.
Yok, en son şeyde dans ettik. Evde dans ettik abi. Şey, pandemi dönemi.
Ne zaman?
O bunalıp sıkılıp falan böyle hani. Bir de ben bir ara dedim aslında 2015 albümünde konsept gereği böyle Sen Uyurken albümü. Konsept gereği o albüm kapağını ben çizmiştim. Onu sahne arkasında kullanmak üzere çok yetenekli bir ressam arkadaşımıza böyle yanlış hatırlamıyorsam 4 metreye 3 metre gibi böyle bir banner'a, siyah bir şeye, baykuştu hatırlıyorsun sen de. O baykuşu fakat şeyle, bu ultraviyole ışıklarda vardı ya, mor, floresan ne derler ona?
Black Light.
Black light. Black light ışığı hassas boyalarla o baykuşu yapmıştı ve çok da güzel yaptı. Bunu sahnede kullanırım diye plan yapıyordum. Hatta o dönemde böyle paraya da kıydım, 2 tane black light ışık aldım. Çok güzel, büyük ve güçlü ışıklar. Onları da şeye, o albümün döneminde sahnedeyken işte arkaya o banner'ı koyuyorduk. Hemen altına o 2 tane kuvvetli ışık koyuyorduk ve o albümün şeyinde konsepti gereği arkada da o baykuşun şeyi oluyor. Sönükken ışıklar bambaşka bir şey duruyor. Işıklar yanınca başka bir boyut alıyor. Dolayısıyla onun döneminden kalma bir tane black light ışığım vardı. Hatta o şeyde artık delirdiğimiz dönem o şeyde evde oturmaktan. O black light ışığı çıkardım falan. İşte salonun ortasında falan durup hani Canımız sıkıldıkça böyle açıp onu hani hop falan <laughs> öyle bir şey olmuştu o delirdiğimiz dönem.
Çok iyiymiş ya.
Yani şey çok uzak değil. Öyle bir dans anısı var ama şarkı neydi hiç hatırlamıyorum.
Güzel. Çok güzel ya.
Çekeyim mi hemen?
Çek tabii.
Çizgi film animasyon izler misin?
Sen çiziyorsun bir de.
Çizim yapıyorum doğru. Fakat şey çizgi film animasyon deyince Janset'ciğim benim ilk aklıma, sen de çok iyi alacaksın, The Cars. Ozan The Cars'ın büyük bir fanatiği ve ben The Cars filmini 1 ve 2'yi abartmıyorum, belki 100 kere falan seyretmişimdir. Yani Ozan'la beraber. Çünkü o ilk çıktığı dönemde Şimşek McQueen <laughs> bizim şey onu da seslendirir ya, Yekta.
Ben bile öğrendim onu ya.
<laughs> Ben Yekta'yı bir gün hani sıkıştırıp şey bile demeyi düşünmüştüm var yani. Hani, ya şu Ozan'a bir şey söylesene Şimşek McQueen gibi, yani çocuğu bir sürpriz yapayım ben.
Ya yapar ki.
Yapar ama artık büyüdü tabii. O dönemler bir türlü denk gelememiş.
Ha.
Ama Yekta'yı yakalasam bir gün şey diyecektim yani. Abi şuraya bir şey yapsana hani. Ozan nasılsın falan. Ben Şimşek McQueen desem delirirdi herhalde da. Dolayısıyla şey animasyon seviyorum. Ama bu iş biraz şey tarafı. Ama The Cars hakikaten ilk aklıma gelen çizgi film animasyonu da o. Seviyorum. Bir de dediğin gibi ben biraz işte Mimar Sinan, hatta öncesi biraz böyle çizimle böyle aram iyiydi. Çocukken falan çok mutlu ederdi beni çizim yapmak. O zaten ta beni şeye kadar götürdü. Mimar Sinan Endüstri Tasarım bölümüne kadar. Bir dönemde hatta şey oldum. Bu stop motion denen bir teknik vardır ya.
Evet.
Aslında çizgi filminde şeyi, temeli yani. Kare kare. Hatta şey bile yapardım o lise dönemlerimde falan. Herhangi bir kitabımın kenarına mesela her sayfaya işte bir hareket, bir figür çizerdim.
Köşesi.
Onu tek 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 şey, sonra da arkadaşım hani fırrrr yapar, sonra böyle tık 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 ilerler. Bayağı bir denemelerim de oldu. Orada kaldı ama. <laughs> O kadar. <laughs> Sonra ilerlemedi. Bir ara bir Erdil böyle bir onunla bir konuşurken öyle bir animasyon falan durumları vardı ama izleyiciyim. Yani o kadar çizgi o şey.
Ha, okey.
Çok güzel sorular çektim. Bir tane daha mı çekeceğim?
Evet çok güzel ve ilk defa hiç çekilmeyen sorular. Oh be. Çek tabii ya.
3 mü demiştim, 5 mi demiştim?
5. Eğer cevaplamak istemezsen 50 liranı alırım kumbarama. Onu da hep son dakika söylüyorum. Nasıl cevaplamayacak mısın? Aa, ilk 50'liğimizi aldık arkadaşlar.
<laughs> Yok, cevaplayacağım. Şey, biraz duygulandığım için bu soruyu atlayayım oldum. Güzel bir soru aslında. Babandan en iyi öğrendiğin şey ne? Zor bir soru olduğu için aslında şey yaptım. Çok şey öğrendim tabii babamdan. Yani rahmetli olduğu için biraz böyle duygulandım. İnanç ve siyaset konusunda kimseyle tartışma derdi bana. Çünkü şey, herkesin kendine ait bir dünyası, herkesin kendine ait düşüncesi vardır ve kimseyi de ikna edemezsin, kimse de seni ikna edemez. Dolayısıyla bu konularda kavga etmek, tartışmak, birbirini değiştirmeye çalışmak hiçbir işe yaramaz derdi.
Bu ilk aklıma gelen şey. Bir de duruma ve şu anki yaşadıklarımıza baktığımız vakit aslında ne kadar basit öneri ve aslında ne kadar önemli bir öğreti. Çünkü işte hepimiz yaşıyoruz, özellikle son dönemlerde herkes kendi inandığı gibi başkasının da inanmasını istiyor. Herkes kendi yaşadığı hayatı başkasına yüklemeye ve öyle yaşamasını istiyor. Ben böyle inanıyorum, sen de böyle inanacaksın. Böyle bir durum var ve bence şu an ülkenin en ciddi sorunu herkes ben istediğimi yapayım yerine herkes benim istediğimi yap demeye çalışıyor. Dolayısıyla bir türlü bir arada aslında çok rahat yaşamaya muktedir bir toplumken sürekli birbiriyle çarpışan ve kavga eden iki şeye ayrılmış, kutba ayrılmış durum.
İki bile değil ya, çok fazla kutup var ondan bundan.
Ana eksende ikiye ayrılmış durumda. Yani tabii ki çok parçalı, daha da parçalı. Ama en önemli tarafı yani karşındaki insanın düşünceleri ya da davranışlarının kontrol etmek, manipüle etmek ya da değiştirmeye çalışmak. Onlar ve bunlar kısmı bence benim en takıldığım ve rahatsız olduğum kısım. Dolayısıyla o öğreti birazcık bana şey yapıyor. Sabaha kadar da anlatsan öyle inanıyor ve şey yani değişmeyecek ve anlamayacak. Bir tek artık bazen şeyi görüyorum. Bazıları bazı şeyleri belli bir zaman ya da belli bir tecrübeden sonra görüyor, anlıyor. Benim tek bazen bozulduğum şey onlar anlayana kadar ya da bazı insanlar bazı şeyi fark edene kadar senin enerjin gidiyor ve senin enerjinden çalınıyor. Yani şu ülke aslında çok çeşitli ve çok renkli bir yer. Kendi bilmediğini ondan alıp takviye edeceğine, yani ortak şeyleri sabitleyip diğerlerini besleyeceğimize biz farklılıkları konuşup devamlı birbirimizi itmeye çalışıyoruz ve hiçbir yere gitmez buradan sonra da. Bana da öyle geliyor. Dolayısıyla
Hiç kazananı yok bu kavganın. Sürekli herkes birbirine bağırıyor, çekiştiriyor falan.
olamaz. Olamaz ve şey gibi oluyor. Birazcık şeye benzetiyorum bazen. Şimdi bir kural var. Bir futbol maçı dersek eğer, ya penaltının bir şeyi var. Yani 9 kusurlu hareketi yaparsan ceza sahası içinde bu penaltı olur. Değil mi abi? Evet, tamam. Maç başlıyor. Sarı takım bunu yapınca penaltı oluyor. Mavi takım bunu yapınca o penaltı değil oluyor. Şimdi bu pek böyle olmaz.
Ayıp oluyor.
Hele bu son sistemde bir de şey var. Hakem yani de teknik direktör, diğer takımın teknik direktörü de aynı zamanda hakemlik yapıyor. Şimdi o zaman iyice işler sarpa sarmaya başlıyor.
Tabii.
Yani kural değişiyor oyunun yarısında. Ona sarı kart vermiyorsun, ona kırmızı veriyorsun falan olunca işler bir türlü rayına oturmuyor. Şimdi çok uzattım, farkındayım.
Yok, gayet güzel.
Ama durum icabı yani tartışmak bir işe yaramıyor. Bence mutabık olacağımız orta bir zemine getirecek birilerine ihtiyacımız var. Ama bu galiba siyasetçiler bunu beceremiyor. Bunu çok net anladık. Yani keşke başka bir formül, keşke başka birileri bu görevi üstlenebilse. Hani Sanat desem ona hiç gelemiyoruz çünkü biz zaten yani...
Olabiliyor o. Ben sizin Tarkan'la yaptığınız sohbette yarım kestim sözünü ama bu arada izleyin Zorlu PSM'nin çok güzel bir sohbeti oldu o günle Tarkan'ın.
Hı? Hı.
Ben tadına doyamadım. Bayağı 2 saat olsa seyretmişim Sahne Tozu Yutanlar.
Sahne tozu yutanlar. Hı?
Orada şeye denk geldim. Orayı çok önemsedim. Orada durdum yani. Özellikle kültür ve sanat alanında insanların bu dil, din, ırk, hani sanatta bu ayrımcılıktan vazgeçilirse, çünkü tamam müziğin janrını ya da işte resmin ya da kitabın neyse yaptığın sanatın ya da dalın janrını belirlemek için teknik olarak onu belirleyebilirsin. Türk halk müziği, klasik müzik. Çünkü içeriğinden dolayı, ama onu sen benden değilsin, sen o değil, benim tarzım o falan, hani böyle onu kutuplaşmak için kullanmadan belki hani onu biz böyle bir yumuşatabiliriz.
Anladım.
Sanki yine bize mi düşüyor gibi. Sanattır ya böyle her şeyi ortak noktada buluşturabilen.
Hı hı.
Oradan yürünebilir mi diye düşündüm. Önce o ayrımcılığı bizim ortadan kaldırmamız lazım öyle davranarak. Kolay mı? Değil ama öyle bir şey geldi aklıma.
Ama şöyle bir şey, şimdi insanları güzel bir güç, bazı şeyleri kullanıp insanları manipüle etmek ya da kontrol etmek. Yani inançlar, ırklar, işte bazı kavramlar toplumları yönlendirmek için çok güçlü silahlar. Silahlar diyorum altını şey olarak çizmek için. Evet. Güçlü şeyler. Şimdi sanatın böyle bir tarafı var, doğru. Ama bu diğer güçleri kullanan kişiler ya da anlayışlar sanatın bu gücünü bildiği için zaten mümkün mertebe onu itmeye çalışıyor. Bunu yani
İşte biz de onu çekmemiz gerekiyor.
ama işte bak mesela müsaade etmiyor senin bir şey yapmana. Yani her şeye izin mesela pandemi dönemini düşün. Olayın başında ne oldu? Mesela ibadethaneler kapatıldı, işte AVM'ler kapatıldı, konserler iptal oldu, işte sokağa çıkma yasakları oldu, okullar kapatıldı, bilmem ne kapatıldı, her şey kapatıldı. Her şey açıldı, bak sanat yapamıyorsun bir tek. Yani dolayısıyla hep sondasın. Bir şey yasaklanınca ilk başta sensin. Her şey açılırken de en sonda kalıyorsun. Dolayısıyla o senin birleştirici gücün. Ben de mesela belki politikacı olsam ben de aynı şeyi yapardım. Çünkü politikacının ihtiyacı olan şey iktidarını korumak, koltuğunu korumak. Senin yaptığın şey birleştirici bir şeyse senin birleştirmeni istemem. Çünkü bana ayırmak gerekiyor. Bana tabii konsolide etmem gerekiyor kendi taraftarımı.
İşte o yüzden uyanık olacağız.
Bu ikisi barışırsa ben nereden şey alacağım? Siyaset konuşuyorsun gibi oluyor ama bir de ben de onu anlamıyorum.
Yok.
Yani mesela ben <laughs> bazen siz sanatınızı yapın kardeşim, siyasete bulaşmayın falan diyorlar mesela.
Niye biz ayda mı yaşıyormuşuz?
Bir de onu da anlamıyorum. Ya kardeşim hani herkes konuşabilir. İkincisi ben siyasetçiye şey demiyorum mesela. Sen niye şarkı söylüyorsun ki kardeşim? Sen niye saz çalıyorsun? Sen niye türkü söylüyorsun? Sen niye şiir okuyorsun denir mi? Okusun tabii, o da şey yapsın, hani sanatla uğraşsın. Ama şöyle bir algı var. Ve bunu diyen kim mesela sosyal medyada? Kahvede oturan bir adam yazıyor sana. Siz sanatınızı yapın abi, siz bulaşmayın siyasete falan.
Ya bu ülkede yaşayıp siyasetle ilgilenmiyor olma ihtimalim var mı ya?
Sanki şey politikaya atılmışız gibi.
Daha televizyonu açıyorsun, bu diye bir şeyle karşısını. Salı günü geliyor mesela, Allah hani üf, o kim kime nasıl laf çakacak falan yarışması var yani. Daha dün şeyi düşündüm ya, bir hafta salı günleri ne olur susun ya, bir haftaya bir kafamızı dinleyelim. Gerçekten öyle, o kadar çünkü etkileniyor ki insanlar. Ben mesela genelde artık bir dönem çok izliyordum. Hani ne deniyor? Çünkü bilgileneceğimi zannediyordum. İşte fikir sahibi olacağımı zannediyordum. Sonra bir bakmaya başladım. Özellikle son 4-5 yıldır.
Kuru gürültü. Ve hepimizi böyle daha depresif etmek için yani.
Piu. Aynen sokağa bir çıkıyorsun, o enerjiyle beraber bütün onu seyreden, herkes seyrediyor çünkü ya da haberdar oluyor. Sosyal medyaya o yansıyor, başlıklar halinde yansıyor. Zaten iki satırı okuyorsun, zaten kavramı anlıyorsun ne konuşuldu.
Ha. Ben şeye gıcık oluyorum. Her şeyin siyasete alet edilmesinden.
Tabii o serbest.
Bir sürü mevzu var abi önemli.
O serbest.
Hepimizin içinde yaşadığımız.
Yani dediğim gibi bir salı susulsa gerçekten o hafta birazcık daha sükût ve sakinlik gelir gibi geliyor. Ama dediğim gibi hani istinaden oraya gelirsek, biz zaten artık geldik işte 50'ye.
Tekrar oraya dönersek babaya.
Şimdi bizden bu saatten sonra hani zaten zor da gençlik geçirdik. Ama şöyle bir şey var. Şimdi bunlar X, Y, Z kuşağı falan. Z kuşağının dönemi 2023'te 7 milyon genç ilk defa oy kullanacaklar.
Abi onlar ne yapıyorsa onu diyelim. Evet, onlar ne diyorsa onu yapalım ya.
Onlar ne derse o olacak zaten.
Ben çok sıkıldım bu büyüklerin saçma sapan kavgaları. Bir susun.
Aman boş ver. Babam doğru söylemiş.
Aman be.
<laughs> Yemek yemeyi sever misin? En severek yediğin yemek. Oh. Abi yemek çünkü şey.
Bir de yutkundu ama.
Sen de biliyorsun ben bir dönem böyle şey hani yediğime içtiğime dikkat ediyordum. Sporumu yapıyordum falan, böyle ciddi böyle kendime bakıyordum falan.
Pandemiden önceydi o.
Pandemi hani. Fakat şey bu son özellikle hatta pandeminin ortasına kadar da şeydim. Yani idare ediyordum. Fakat bir süre sonra böyle şimdi şey yapıyorsun artık bir yerden sonra bir beklentin yok, konserin yok, bir heyecanın yok, motive edecek bir şey yok. Aman boş ver falan dönemi yaşadım. O dönemde işte evet biraz yemek şey yaptım ama çok böyle yemek düşkünü falan olduğumu söyleyemem işin doğrusu. Çok meraklı değilim. Sevdiğim yemekler çoktur. Sevmediğim birkaç yemek vardır. Bamya pek sevemedim çocukluğumdan beri. Bezelyeyi pek böyle sevemedim hani çocukluğumdan beri. Biraz pırasa. Hele o şeyli anladın mı?
<laughs> Tam erkek çocuğu.
Onlar böyle hep şey ama önüme konulsa da hani ben bunu yemem demem, yerim.
Sen bamyayı Konya'da diyeceksin kardeşim.
Dolayısıyla şey ya yiyorum, yemiyorum değil yani. Hani yemek
Konya'da yedin mi? Evet.
yedim galiba.
Böyle bir şey yok arkadaş.
Evet ama şeyim favorilerimden ve en sevdiklerimden değildir. Önüne koysan yenir yer var, onlardanım. Annem o huyumu çok sever.